Mavi Balina ve Momo gibi oyunların çocuk psikolojisi üzerindeki etkisi uzun süre gündemden düşmemişti. Biz de ekranlarınıza taşıdık. Ekranlarınızdaki bu görüntü için o tehlikenin yeni perdesi diyebiliriz aslında. Hagi Wagi adlı bu oyun şimdilerde çok popüler ve uzmanlara göre yavrularımızın ruh sağlığı için bir o kadar da tehlikeli. Hadi bak gel. Huygu bir gel. Hadi Huygu bu gel. Dişleri falan hiç güzel değil. Ağzında bir şey var. Böyle açıyor. Canavar bankasında yaşıyor. bir peluş oyuncağı benziyor ama çocuklar korkuyor. Bunun da bir sebebi var. Çünkü bu peluş oyuncağın adı çocukların da söylediği gibi Hagi Vagi ve bir internet oyununda çocukları korkutup avlayan bir karakter. Çocuklar da bu oyunu oynadıklarında travma yaşıyor. Bu görsel ekrana çıkıyor. Çocuk ona göre çığlık çığlığa bağırıyor. Aynı bunun görseli. Korkunç bir şey. Dişleri, yüzü. Biraz korkuyorum. İnsan yiyor. Ben böyle korku oyunlarına alışığım. Gece korkuları yaşayabilir. Uyku zorluğu yaşayabilir. Bir süre sonra gerçekten de o karakterin karşısında olduğuna dair bir düşüncesi olabilir. Halüsinasyon. Belirgin anksiyete belirtileri görürüz. Ebeveynler ayrılma zorluğu görürüz. Yüklemiyoruz. Annem izin vermiyor o yüzden. İstemişlerdi ama ben istemedim. Görüntüsü hoşuma gitmedi. Birkaç kere görmüş, arkadaşlarından da duymuş. Ee, izlememesini söyledim. Çocukların bu tip oyunları hiç oynamaması lazım. 18 yaşa kadar dahi bu tip içeriklerin çocukların karşısında olması doğru değil. Çoğu arkadaşında var. Psikoloğa giden arkadaşları da var. Çocuğun psikolojisini bozma üzerine yapılmış bir oyun sadece travma. Bir çocuk o oyunda gördüğü bir hani kişinin bir figürün diğerine saldırısı veya da şiddet içerik davranışını kendisi içselleştiriyor. Bir başkasına yapmayı düşünebiliyor. Hagi Vagi bilgisayar oyununun yaş sınırı 10. İşte bu oyuncu ise her yaştan çocuk tüm mağazalara gidip alarak ulaşabiliyor. Ancak uzmanlar bu konuda uyarıyor. Çünkü çocukların bu oyunu oynaması onlara göre doğru değil. Baştan itibaren sınırları koyacağız. Çocuk bir kez alıştıktan sonra vazgeçmesi zor. İlk dört Teknolojik cihaz hiç yok. Sonrasında yarım saat 45 dakika var, koyulan kurallara uyarak var. Eğlenmenin tek aracı şu anda cep telefonu, YouTube, tablet, oyunlar. Başka bir şey bilmiyorlar. 12 yaşın altında tek başına eline çocuğun bir şekilde cep telefonunu, tableti, YouTube'u alıp seyretmesi, oyunları oynaması doğru değil.